Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize yeni videomdan merhabalar. Bugünkü videomda pembe tülbente yaptığım çok güzel çıtı pıtı bir modelim var. Hemen iğnemi alıyorum, ipimi geçiriyorum ve modelimize başlıyorum. İyi seyirler. Ben zemindeki zürafaları tekrardan yapmayacağım. Daha önce yapmıştım zaten, hepiniz de biliyorsunuzdur. Ben daha önceden birkaç tane örnek yapmıştım. Şimdi size göstermek için bir tane yapacağım. Evet arkadaşlar, ilk zürafanın üzerine ipimi sabitleyerek örneğime başlıyorum. Gördüğünüz gibi tekli ipimi üstten, çiftli ipimi alttan iki defa olmak üzere doluyorum. Düğümümü atıyorum. Ara boşluklar için ben 15 tane zürafa dolduruyorum. Siz de eğer hoşunuza giderse aynısını yaparsınız. Hoşunuza gitmezse daha fazla veya daha az boşluk bırakabilirsiniz. Ben hemen hızlıca 15 tane zürafa doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki iğnenin en püf noktalarından bir tanesi de ne kadar sıkarsan o kadar güzel geliyor. Yani sıkma işi. Düğümleri çok sıkmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tam 15 tane zürafa doldurdum. Hemen şimdi örneğimin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, iğnemi bulunduğum zürafanın yanına değil de bir tane boşluk bırakarak ikinciye batırıyorum ve sabitliyorum. Şöyle bol olacak şekilde. Düğümümü sıktım. Tekrardan başa gelerek ipimi çift kat yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ip iki katlı oldu. Şimdi içerisine bir tane düğüm atarak örneğime başlayacağım.
Evet arkadaşlar, ben buna papatya yaprağı diyorum. Bazı arkadaşlarımız sinek kanadı diyor. Siz nasıl aklınızda kalıyorsa öyle yapın. Bir tane küçük, gördüğünüz gibi küçücük bir tane papatya yapıyorum. Papatya yaprağı yapıyorum. Papatya yaprağının içine iğnemi batırarak en başa bir düğüm atıyorum. Tekrardan papatyanın içine girerek küçücük bir sinek kanadı yapıyorum. Sinek kanadımı da bir güzel sıktıktan sonra tekrardan bol bıraktığım zürafanın içine geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi de bunun içine bir düğüm atıyorum. İpimi başına sabitliyorum. Aynı şekilde yaptığım ikinci papatya yaprağının içine de küçücük bir sinek kanadı yapıyorum. Sabitliyorum güzelce sıkarak. Tekrardan büyük zürafanın içine geliyorum. Üçüncü papatya yaprağımı yapıp tekrardan içine düğüm atıyorum. Düğümümü attıktan sonra üçüncü yaprağın içine de küçücük bir sinek kanadı yapıyorum. Sabitlediğim yaprağın içine de son sinek kanadımı yaparak dördüncüye tamamlamış oluyorum. Evet, dördüncüsünü de yapıyorum hemen aynı şekilde. Güzelce sıkıyorum. Boş kalan kısmın papatya yaprağının başına gelerek ipimi sabitliyorum. Bol zürafanın içine gelip ipimi sabitliyorum. Ve şöyle sinek kanadım bitmiş oluyor. Sinek kanadımı bitirdikten hemen sonra büyük zürafanın içine gelerek 4 tane ayrı papatya yaprağı yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi bir güzelce sıkıyorum. İkinci yaprağım. Onu da sıktım. Üçüncü yaprağım.
Son ve dördüncü yaprağım olarak örneğimin başlangıcını bitiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar örnek bu şekilde, başlangıcı bu şekilde. Şimdi bunun üzerine esas örneği atacağız.
Evet arkadaşlar, videoda gösteriyorum ya, ben iplerimin şöyle başına bir tırnak makasıyla veya makasla bir kesik atarak iplerimi buraya batırıyorum, sabitliyorum. Bu şekilde iplerim karışmamış oluyor. Siz de yapabilirsiniz. Çok pratik bir yöntem.
Tam olarak olması gereken şekil böyle. Daha önce de yaptığımı söylemiştim size. Hemen üzerindeki esas örnek için yeşil ipimi iğneme aldım ve örneği gösteriyorum. Evet arkadaşlar, buralara 4 tane papatya yaprağı yapmıştık. 2 tane papatya yaprağını iğnenin üzerine alıyorum. 2 tane birden. İpimi sabitliyorum.
İpimi sabitlediğim yerden girerek 3 tane papatya yaprağı yapıyorum. Üçüncü ve son papatya yaprağımı da yaptıktan sonra en baştaki papatya yaprağının içine batarak iğnemi bir düğüm oluşturuyorum. Üçünün de üstünden geçerek zürafa haline getiriyorum.
Şimdi de üçüncüyü banıp son zürafayı yapıyorum. Üçüncüden iğneyi çevirip en baştakine batacağım iğnemi. Ortadaki değil de en baştakine batacağım. Ve büyük bir zürafa yapmış olacağım. Evet, aynen şu şekilde tekrardan öteki başa gelerek ipimi çifte katlayacağım. En baştaki zürafanın içine banarak ipimi çift katlı yaptım. Her zamanki gibi büyük zürafanın en başına bir düğüm atarak o zürafanın içine küçük küçük papatya yapraklarıyla dolduracağım. Bu başlara kaç tane yaptığınızın önemi yok. Kaç tane alırsa o kadar yapacaksınız. Yani illa bu kadar şu kadar olmasına gerek yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben birincisini doldurdum. Hemen ikincisini de ben doldurayım. Pembesini tekrardan size göstererek yapayım. Arkadaşlar ben bir tanesini bir renk, bir tanesini bir renk yapmaya tercih ettim. Siz isterseniz ikisini aynı renk veya ikisini farklı renkle yapabilirsiniz. O size kalmış.
Pembe ipimi iğnenin üzerine alıyorum ve aynı söylediğim şekilde çifter tane papatya yaprağı alarak iğnemi sabitliyorum. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca 3 tane papatya yaprağı yapıyorum. 3 yaprağın başlarını birbirine sabitledim. Ortadaki papatyaya değil, en baştaki papatya banarak tekrardan bol bir zürafa oluşturuyorum. İpim çift ip olsun diye tekrar baştaki yaprağın içine geliyorum. İpimi çift kat yapıyorum. Hemen içine ilk düğümümü atıp boşta kalan kısmı küçük papatya yapraklarıyla dolduruyorum. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, buraya kaç tane yaptığınız önemli değil. Kaç tane sığarsa o kadar yaparsınız. Birinci çiçeğimi yaptım. Hemen ikincisini de yapayım ve geleyim. Evet, ikincisini de yaptım arkadaşlar. Örneğimiz bu şekilde çok tatlı, sevimli, çıtı pıtı bir iğne oyası modeli oldu. Ben birkaç tane fazla öteki kenardan yapmıştım. Hemen size onu göstereyim. Bence çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Ayrıca kibar olmasına rağmen gayet gösterişli bir model. Evet arkadaşlar, şöyle eğer yapacaksanız ekran görüntüsü alabilirsiniz.
Eğer buraya kadar izlediysen kanalıma abone olmayı unutma, beğeni atmayı unutma. Ayrıca bildirim zilini açmayı unutma. Bildirim zilini açarsan attığım videodan ilk haberdar olacak kişilerden olursun. Evet arkadaşlar, şimdi fiyat bilgisine gelelim. Eğer ben bunu sipariş üzeri yapacak olursam